أن للأمراض والأوبئة التي تنتشر أسبابا صحية وأسبابا شرعية.
Yayılan hastalık ve salgınların sağlık ve dini sebepleri vardır. Sağlık nedenleri insanlar arasında yayılan virüsler gibidir. Dini sebepler ise, asileri terbiye etmek, zalimleri helak etmek veya ehli taat ve salihlerin derecesini yükseltmek gibi sebeplerdir. Salgın, günahların yayılmasından dolayı bir ceza olabilir, böylece günahkarı suçundan vazgeçirir, böylece ayartıcı, suçundan uyanır ve asi, itaatsizliğinin bedelini öder. Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi, başınıza gelen herhangi bir musibet, kendi ellerinizde işledikleriniz yüzündendir. Bununla beraber, Allah çoğunu affeder. Ve Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur: bir toplumda fuhuş ortaya çıkar da aleni yaparlarsa Allah onları önceki geçmiş milletlerde bulunmayan çaresiz hastalıklar ve acılara müptela eder. İbn Mace tarafından rivayet edilmiş ve Al-Albani tarafından hasan olarak sınıflandırılmıştır. İbni Abbas, radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre, o da şöyle demiştir: bir kavim arasında adaletsizlik ve zulüm ortaya çıkar da, ancak aralarında iki ölüm çıkar. Ebu Naim rivayet etmiştir. Ve musibet, Allah'ın mümin kullarını arındırmak ve derecelerini yükseltmek için bir imtihanı olabilir. Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur: kulun belası, kulun yeryüzünde hiçbir günahı kalmayıncaya kadar devam eder. Ahmed rivayet etmiştir.
على ظهر الأرض ليس عليه خطيئة. رواه أحمد.